Doğadan gelen zenginliğin emeğe dönüşme zamanı. Meyve ve zeytin üreticileri için en zahmetli süreçlerden biri olan hasat işlemi artık çok daha kolay ve hızlı. Karşınızda, Öz Sargınlar Makina tarafından geliştirilen, mini ekskavatörlere entegre edilebilen profesyonel ağaç silkeleme aparatı. Bu özel sistem gibi mini ekskavatörlerle uyumlu çalışarak yüksek manevra kabiliyeti ve hassas kontrol sunar. Sağda gördüğünüz bu kırmızı gövdeli aparat tamamen kendi üretimimiz olup elli iki kaliteli çelikten üretilmiş sağlam şasi, yüksek torklu hidrolik motor sistemi, ayarlanabilir kavrama çeneleri, titreşim yalıtımlı bağlantılar sayesinde hem ağaca zarar vermez hem de meyveyi en verimli şekilde toplar. Uygulaması çok pratik. Operatör ağacın gövdesine çeneyi sabitliyor. Ardından dakikalar içinde etkili bir şekilde silkeleme işlemi gerçekleşiyor. Ağaç başına sadece on beş ila otuz saniyelik bir işlem ile maksimum verim elde ediliyor. Bu sistem sadece zeytin değil, badem, ceviz, kayısı, erik ve diğer çekirdekli meyve türlerinde de rahatlıkla kullanılabilir. Aparat, her boydaki ağaçta uyumlu olacak şekilde tasarlanmıştır. Kompakt yapısı sayesinde sıra aralarında rahatlıkla manevra yapabilir. Özellikle engebeli arazilerde büyük avantaj sağlar. Ayrıca tek kişiyle kullanım için idealdir. Silkeleme esnasında dökülmeyen meyve neredeyse kalmaz. Bu da iş gücünden yüzde yetmişe varan tasarruf anlamına gelir. Meyveye ve ağaca zarar vermeden yapılan bu işlem, ürün kalitesini ve verimini ciddi oranda artırır. Mini ekskavatörünüze bağlanması sadece birkaç dakika sürer. Standart hidrolik çıkışları ile uyumlu. Düşük bakım maliyetine sahiptir. Gövdede lazer kesim teknolojisi ve hassas C N C işçilik kullanılmıştır. Kırılmaz, eğilmez, bozulmaz. Tüm parçaları firmamız tarafından yerli üretimdir. Gerekli tüm yedek parça ve teknik destek hizmetimiz mevcuttur. Bu aparat, özellikle orta ve büyük ölçekli tarım işletmeleri için vazgeçilmez bir yatırım. Daha az personel, daha az zaman, daha fazla ürün. Öz Sargınlar Makine olarak sadece bir ürün değil, verimliliği, kaliteyi ve teknolojiyi bir arada sunuyoruz.
Çok aşağıdan tavsiye etmem. Zeytin gibi olma hazırlığı var. Kaldırarak geri çekiyor. Çevirerek geriye çevirerek. Tabii yapısal olarak biraz daha biraz.
Biraz aşağı indirmen gerekecek. Tamam, yakala. Sallayabilirsin. Zaten çok çok sıkmanı gerektirmez. Tutarsan yeter olur. Biraz aşağı indir. Tamam. Sıkıntı olmaz burada. Sarılmanın mevzusu olsa ha. Şeyde sıkıntı yok. Artı. Ben kolum